Bunu çok bak, tatlı ya bir şey ya. ya. Bunu pazara götürsün para kadar. Şunun güzelliğine bak ya. Meydana götüreceğim. Seyir parası. Seyir, seyir parası. Yardım edin ayı da siz de topla. Şunun <laughs> güzelliğine bak ya. Ayıya yardım edin bize Şut Süt parası, şey parası <laughs> he. Bak, bak. Şunun güzelliğine bak ya. geldi ya. Kameraya çekiniz değil mi? Bakın <laughs> ya. Aslında tutacaksın şeyi bak. <laughs> Çek, almak götürmedi. Bak orada. çekmedi ya. <laughs> Şimdi <laughs> götürme sakın diyor. Yalan da. Yoruldu. Sizi yorgun bir şey var. Yoruldu, yoruldu, yoruldu. Sizi yorgun. Şeyi de tuttur, tuttur. Sizi <Şişi>, biber <laughs> onu da tutsun. <laughs> tut, tut. Ama yemiş biraz kısmı çevir. Yok, yeni verdim. Öyle mi? Çok karnı dok. Karnı dok. Daha içmem değil. Daha iyi zorlama. Daha zorlama. zorlama. Acı olduğu zaman çekecek o. Neyse bırak. Bırak ha. Ben ne mı? Sıman mı? Sıman mı? Sıman Gel bana, biraz ha. da sev şöyle o şeyini, ha. Alışsın sen. oynayıp da gittiğini alıyor öyle mi? Alıyor, alıyor ee, Şimdi bak. Biraz bak, bak, Anası bunu kadar almıştı yani. anası bulamamıştı. Anası 10 gün. Ya, Tam ölmek üzereyken almış vatandaşlar. Tam ölmek üzereymiş yani. Tam ölmek üzere. Açlıktan ölmek hmm. üzere. <laughs> Metin aşağı indi Bana doğru bırakma yalnız ha. Öteki öteki taraftan <laughs> bırak. Öteki taraftan gelsin. <gülüyor> <gülüyor> oynuyor oynuyor ha. Oynuyor.